Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Ada Masalı setinden yepyeni kamera arkası görüntüler getirdik. Dizimizin sevilen oyuncuları birbirinden güzel paylaşımlar yapmaya devam ediyor. Ve tabii ki ben de bu yeni kareleri anında sizlerle paylaşıyorum. Çünkü Ada Masalı dizisi herkes tarafından çok beğenildi. Bakalım yarın reytingler nasıl gelecek? Dizimizin reytingleri yükselecek mi? Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.